Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Ankara tarihine kara bir leke olarak geçen 1957 yılındaki büyük sel felaketini konuşacağız. Şehrin neredeyse tamamını etkileyen ve yüzlerce kişinin hayatına mal olan bu trajik olayın tüm detaylarını sizlerle paylaşacağız. Yıl 1957. Tarih 11 Eylül. Öğle saatleri yaklaşırken Ankara'da hava bir anda kararmaya başladı. Özellikle Elmadağ çevresinde kara bulutlar gökyüzünü kapladı ve şiddetli bir sağanak yağış başladı. Yağmur kısa sürede yerini ceviz büyüklüğünde doluya bıraktı. Elmadağ çevresinde oluşan bu yoğun dolu tabakası yaklaşık yarım metre kalınlığa ulaştı. Bu doluların erimesiyle birlikte Hatip Çayı'nın debisi hızla yükseldi ve kontrolsüz bir şekilde taştı. İşte tam da bu anda Ankara tarihinin en büyük sel felaketi başlıyordu. Sel suları büyük bir hızla Elmadağ'dan başlayarak Hatip Çayı boyunca ilerledi. Kayaş, Mamak, Saime Kadın, Bent Deresi, Gülveren ve Dışkapı gibi semtler kısa sürede su altında kaldı. Özellikle Demirlibahçe mahallesinde suların yüksekliği 10 metreyi aştı. Kerpiç evler birer birer yıkılıyor, gecekondular sel sularına kapılıyordu. İnsanlar canlarını kurtarmak için ağaçlara ve evlerin çatısına tırmanmaya çalıştı. Bir adamın saatlerce bir ağaca tutunarak hayatta kalmaya çalıştığı anlatılırken, başka bir yerde baş makinist Ahmet Algın'ın evinin yıkılmasından sonra pompa binasının çatısında 7 saat boyunca kurtarılmayı beklediği biliniyor. Peki, böyle bir felaketin önüne geçilebilir miydi? Felaket sırasında ilk uyarılar Elmadağ üzerinden geçmekte olan askeri bir uçak tarafından verildi. Aynı şekilde demiryolu bekçileri de yaklaşan seli fark ederek haber verdiler. Ancak bu uyarılar yeterince etkili olamadı. Halkın bir kısmı, özellikle Bent Deresi civarındaki vatandaşlar uyarıları ciddiye almadı. Çünkü bir yıl önce bölgede başlatılan istimlak çalışmalarını belediyenin bir oyunu zannediyorlardı. Ancak sel suları şehri vurduğunda kurtarma çalışmaları hemen başlatıldı. Başbakan Adnan Menderes olayı öğrenir öğrenmez kriz yönetimi için harekete geçti. Belediye Başkanı Orhan Eren ve Vali Cemal Göktan, felaketten etkilenen bölgelere yardım ulaştırmak için ekipler oluşturdu. Kızılay, Cebeci Çayırı'na 600 çadırlık bir kamp kurdu. Sağlık ekipleri, kurtarma tekneleri ve askeri araçlarla halkın yardımına koştu. İnsanlar evlerin çatılarından ve ağaçlardan kurtarılıyordu. Felaketin bilançosu korkunçtu. Resmi kayıtlara göre 196 kişi hayatını kaybetmişti. Selin etkilediği alan 60-70 kilometre uzunluğunda ve 30-40 metre genişliğindeydi. Derinliği ise 3 ila 10 metre arasında değişiyordu. Sular sadece insan yaşamını değil, şehir altyapısını da yok etti. Elektrik ve telgraf direkleri devrildi. Yollar tahrip oldu.
Selin sürüklediği araçlar, mobilyalar, çatılar ve hatta saklanan otomobil lastikleri Ankara sokaklarında yüzer haldeydi. Hastaneler yaralılarla dolup taşarken gözlerinin önünde yakınlarını kaybedenlerin çığlıkları yürek parçalayıcıydı. Bu felaket karşısında Ankara halkı ve tüm Türkiye dayanışma örneği sergiledi. Kızılay Genel Müdürlüğü, Ankara Sel Felaketzedelerine Yardım Komitesi'ni kurarak ülke çapında bir yardım kampanyası başlattı. Fırınlara gece boyunca ekmek üretmeleri emredildi. Askeri fırınlarda üretilen ekmekler de felaketzedelere dağıtıldı. Gençlik Parkı'ndaki tüm eğlence yerleri kapatıldı. Radyo yayınları müzik programlarını kaldırarak sel felaketiyle ilgili bilgilendirme yaptı. İnsanlar hem kendi hemşerilerine hem de şehre yardım etmek için seferber oldu. 1957 Ankara sel felaketi bize bir kez daha doğanın gücünü ve şehirlerin altyapısının ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Bu trajik olaydan geriye sadece kayıplar değil, aynı zamanda halkın dayanışması ve mücadele azmi kaldı. Bugün sizlerle bu trajik hikayeyi paylaşarak hem geçmişimizi hatırlamayı hem de gelecekte daha bilinçli adımlar atmamızı sağlamayı umduk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.